Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Veteran Vaudeville, ailenizin en sevilen YouTuber'ı. Yine sabahın erken saatleri ve yine bu kanser oyunu oynayacağım. En son bir tane şamanla kapışıyorduk. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Oradan devam edeceğim. Hadi bakalım intro gelsin. Evet, geldik buraya. Bu lanet kısımdaydık en son. Bu Dayko'yu hatırlıyorsunuz. Öldür öldür bitmedi. Ulan nasıl oynadığımı unuttum. Lan. Öldüm. Çok tuhaf değil mi? <laughs> Ölmüş olmam. Bu lavuklar hayırdır ya. Oğlum oynamayı unutmuşuz ya. Bir daha vur. Aklını aldım, gördün mü? Hiç no mercy, no mercy. Yani merhamet yok. Mercy anlamında var yani. Şunu şöyle yapar. Mercy. Yani teşekkür ederim. Hani saygı duyarım. O yok yani, anladın mı? Yamulttuk adamı. Gel lan buraya. Aha, bıçağım yok. Vallahi bıçağım yok. Ulan gözüme soktu be. Ya lavukla ne bileyim ya. Şöyle bir bıçak yapalım mı ha? Bir bıçak fena olmaz. Yap kardeş yap.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Döndürürsen öyle bana bakma. Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Döndürürsen öyle bana bakma.
Halledeceğim. Üstten vurdu lan bu sefer. Her oyunda aynı yapmıyor ha. Buradan tekrar bir bıçak yapayım da. Fırlatırız, iki vururuz ya en azından. Kaçarak savaşmak en mantıklısı. Bence. Gel.
Aha da öldürdüm lan. Arkadaşlar konsantrasyon. Önemli olan konsantrasyon. Nasıl aldım aklını lavuğun? Şurada biraz yaralarımızı iyileştirelim. İğne var lan, dikiyor galiba. Yaralar iyileşti. Tonik var mı? Yap aga yak. Tonik lazım oluyor, görüyorsun. Malzeme no. Şey var mı? Zırk. Zırkta ne var? Yapılsın mı? Yapılsın. Oğlum biz bunu zaten yapmamış mıydık? Kolçak yaptı. Aga meşaleyi al. Meşaleyi al, gidiyorsun öyle salak gibi. Önünü görmüyorsun, bir şey yapmıyorsun. Ne lan bu? Aşağı atla. Burada kemik memik bir şeyler var. Toplayalım aga. Ha ben burada zaten geçmiştim. Hatırlarsanız. Yani inşallah buradan boşuna geçmiş olmam. Gördüğünüz gibi acılara yürüyorum, korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum gençler. Evet. Burada ne varmış? Burada bir şey yok. Var mı lan acaba? Tırmanır mı? Yok. Orada bir şey yokmuş. Buradan aşağı. Orada yapraklı mapraklı bir şey vardı. Devam edelim. Şu mağaradan çıkmak istiyorum artık. Ha bir ışık gördüm. Aa ilk başladığım yer mi lan burası? Yo, sanki buraları daha önce gördüm ya. Geçen bölümde mi geçmiştim? Geçen bölümde geçtim. Lan aynen geçen bölümde geçtim ben burayı. Allah Allah, aynı yere geldik. Hayır. Geri zekalı aptal. Şurada. Aldın herhalde. Aldığını düşünüyorum. Bakayım almış mı? Almış herhalde. Burada bir yerdeydi çünkü. Meşaleyi al. Burada bakayım bir şey olacak mı? Yok. Ulan vallahi aynı yere geldik ha. Acaba farklı yöne mi gidecektik? Çek, çek babuş yukarı çek. Şimdi sağa gittim, elemanla dövüştüm, onu hatırlıyorum. Sola gideyim. Yok, solda bir şey yok. Sağa gideceğiz. Tuhaf. Bir şeyler tuhaf. Bir daha koysam ne yapar? Aşağı indirdi. Yok, aşağı olmaz. Yukarı.
Devam edelim. Ha. Şu yoktu galiba. Var mıydı lan bu? Dur bir çıkalım bakalım. Ben hatırlamadım bu merdiveni. Ama oradan geçtim atladım. Oradan geçtiysem zaten bu merdiven vardı. He, sonra ben buradan sağa gittim değil mi? Aynen, sola gidecektim. Tamam, şimdi sola gideceğim. Az önce sağa gittim. Tamam, şimdi oldu. Ulan demek ki sola gitsem hiç itle kopukla uğraşmayacakmış. Vay be. Devam devam. Oyun gizemini koruyor. Buradan yukarı mı? Yukarı. Sanırım artık e, gün yüzüne çıkıyoruz. Aşağı niye geldim bilmiyorum. O ne lan? Orada ölmüş. İçimde ölen biri var. Yemin ediyorum. Ne derler? Ceset hırsızım derler. Mezar soyguncusum derler. Resmen öyleyiz anasını satayım. O ne lan? Şuradan iki mızrak alalım. Burada elemanları yamultmuşlar moruk. Oha. Oha. Ne kadar hızlı savaşıyor lan. Ben onu atacaktım, o bana fırlattı mızrağı. Üç tane mızrağı varmış. Önce mızrakları bekleyelim. Girmeyelim. Lan oğlum bir dur lan. Lan bir dur lan. Mecbur savaşacağız. Lan oğlum. Çok da hazırlıklıydım da herhalde yaralandığı için yuvarlanamadı. Yaralanamadım, yaralandım. <laughs> Ne oldu lan, bu değişik bir şarkı oldu. Heh, at bir tane daha. Bir tane daha at. Hı. Oha. Kılıcımı düşürttü lan. Oha. Düşüncem güzel ama orta isabetli değil. Heh. Lan alamadı. Biraz daha, biraz daha gel. Çok güzel düşündüm. Hala ölmedim. Mızrak almam lazım.
Yerden mızrağı almam lazım moruk. Güzel düşündüm ama lavuk çok hızlı. Şurada mızrak falan yok mu oğlum alabileceğim ya? Yerde merde. Şunlar, şunları alamıyor muyum? Lavuğun üzerinden direkt mızrağı alıp girmem lazım buna. Deneyeceğim bir daha. Dur bakayım. İlk buna gideceğim. Ah be. İki saate mızrak alıyorsun oğlum. Adam tabi öldürür. Bir daha, bir daha. Alamadım ki. Alamadım mızrağı. Mızrağı neden alacağım? Çünkü onu biz normal şartlarda öldüremeyiz. Lavuk çok şey. Hızlı. Bayağı hızlı yani. Diğer canavarlar gibi değil. üç gün uğraşırım onu öldürmek için. Bırakma be. Ha dur dur anladım. Anladım anladım. Zaten fark ettiyseniz lavuğu savunamıyorum da. Yanlış yaptım. Direkt işte o arada mızrağı almam lazımdı. Ah be. Galiba savaşarak da öldürürüm lan ben bunu. Ama kafamdaki planı yapacağım. Bir dakika, var mı? Var. Gel. Yine bir heyecan. E neden atmadın mızrağı? Mızrağı alıp atmadı. Neyse dur bakayım. Başka bir olay mı var acaba?
Vallahi öldürdüm lan. Topla topla aga, ne varsa topla. Lan ben bunu üç gün öldüremem dedim. İlk seferde öldürdüm vallahi. Çözdüm galiba ben bu oyunu ya. Aynen. Bir de şu bileklik giydik ya, o bileklik şey yaptı. Yani normal iki vuruşa giderdik ama gitmedik yani. Şunu yemekte fayda var. Az da olsa bir karakter kendine gelsin. Tonik içmeye gerek yok çünkü çok yaralı değil. Oyun gitgide psikopat bir hal almaya başladı. Ha, yine bir kan. Yine başımıza bir bela olacak. Aksiyon. Bu ne? Buna ben bir şey sunsam sanki bir şeyler olur gibi düşünüyorum. Aga dur, dur, dur. Dur. Aha. Lavuğun yardıma ihtiyacı var galiba. Ye. Sun. Sun. Bir şey sunamıyorum. Bunun yardıma ihtiyacı var. Gidelim. Ne oldu kanka? Bu mu? O değil. Lan dur. Lan yok ya. Aga bir dur, ben savaşmaya gelmedim ya. Kılıcım nerede lan? Ben savaşmaya gelmedim oğlum. Belli bunun savaşmaya niyeti yok. Ben bu adamla niye savaştım? Buna bir şeyler sunmam lazım benim. Lavuk bizi tahminim düşman olarak görmüyor. Bir şeyler anlatıyor. Şimdi bu dili de bilmiyorum. Değişik bir dil. Mağara adamca bilmiyorum. Bak diyor. İnsan gibi gel diyor, anlaşalım. Tamam gidelim. Ne oldu keke? Ha sun. Bak şimdi oldu. Kılıcı demek ki kınına sokmamız lazım moruk. Gördüğünüz gibi herkes düşman değil. İnsan gibi yaklaşınca en kötüsü bile şey yapabiliyor. Gördüğünüz gibi What Kipu verdi bize.
Var mı yapacağımız bir şey? Arayayım yüz on ikiyi. Yok galiba. Eyvallah. Bu kadar. Dövüşmeye, savaşmaya hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi bazı şeyler barış içinde çözülüyor diyeceğim. Bu ne lan? Burada çözülmemiş. Gerçi biz de arkamıza bir o kadar şeyi bıraktık. Şuralarda inerken eğer oynarsanız, oynayacağınızı sanmıyorum. Tavsiye etmiyorum zaten. Ee, ben sizin yerinize kanser olurum. Siz hiç bulaşmayın. İnerken dikkat edin. Düşüp şey yapabiliyorsunuz yani. Kolunuzu bacağınızı kırıp ölebiliyorsunuz. Yani oyunda her yerde ölebiliyorsunuz. Buralara ne olmuş oğlum ya? Yine bizim mezarcı yolunda. Oo, burada katliam olmuş moruk. Bunlara bunu yapan şey neyse artık bize kim bilir neler yapar. Kılıç sesi duydum. Bana da mı lan? Oha, üstten ha. Fake attı lavuk. Bu neymiş oğlum ya? Biz buna niye savaşıyoruz ki? Ben şuradan direkt aşağı arazi olayım. Ya da elemana hızlıca yardım edebilirim. Dur bakayım. Vur kanka vur. Sattı lan bizi lavuk. Aa, yukarı vurdu. Ulan iyi de gidiyordum ha. Ama lavukta hiç yara izi olmadı. Elemanda başka bir şey var. Onu öyle pataküte girmeyeceğiz moruk. Tuhaf bir olay var. Lan hangisi alttan hangisi üstten vuruyor anlayamadım ki. Yani <clears throat> millet boş vermiş. Kabileyi yok etmiş adam. Hepsi inancını kaybetmiş. Arkadaşlar inancı kaybederseniz olacağı budur.
Biraz yer değişelim. Aa, ya şeyi çözemiyorum. Hangisi alttan vuruyor, hangisi üstten? Savunması da çok aga. Hmm, anlar gibiyim. Diğerlerine bak ya, umurunda değil oğlum, takım haline gelsenize. Vay arkadaş, tek başımıza savaşıyoruz ya. Memleketi kurtaracağız sanki. Lavuk sattı direkt, görüyor musun? Bunlar iki vuruştan sonra duruyor ya, belki o olay olur diye bekledim. Bir daha deneyeceğim. Büyük ihtimalle bu kısımları hızlı geçeceğim. Yok arkadaş ya. Bunu savaşmadan geçmenin bir yolu olması lazım bak. Şu kol mol bir işe yaramıyor mu? Yine geldik. Yine öldüm ya. Vay arkadaş ya.
Ahan da öldürdüm lan. Hemen tonik iç, tonik. Toniğimiz var. Tonik iç, ölme. Zor geldik zaten buraya kadar. Sakın öleyim deme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar hep işte konsantrasyon. Kemik memik. Ne yaptınız lan? Şuna biraz şey mi yapalım? Yemin ediyorum bütün ormanı kankamız yaptık ha. Sen bana şerefsizlik yaptın ama ben sana şerefsizlik yapmıyorum. Benden olsun, benden. Oğlum almayacaksanız bana bırakın. Ben sanırım bu kabilenin bir üyesi oldum kolyeyi takınca. Vay arkadaş ya. Zordu ama güzel oynadım. Burada yine bir şeyler olmuş. Şş, ben dostum lan. Şş, ben dostum oğlum. Şş. Kılıcı kınına koy. Koy. Kılıcı kınına koy ha. Ne oldu keke? Ya oğlum dostuk dedik. Bak bir şey yapmıyorum. Bir daha geleceğim, öldür. Bir daha geleceğim. Şey yapacağım. Ee, yardımcı olacağım sana. Yani benim düşman olmadığımı anlaman lazım. Sana hemen burada bir şeyler sunacağım. Heh, dur şimdi. Dur keke dur. Dur amcaoğlu dur, halledeceğiz ya. Şş. Az sabırlı ol ya. Hemen bir şiddet, hemen bir. Bak ben kimim, bak bende ne var. Şş, bak bak bende ne var. Gördün mü? Bak bir daha göstereyim. Olur mu? Olmadı mı? Şunu bir dene. Şuna ne diyorsun peki? Bu ne? Heh. Bu? O da mı olmadı? Peki. Bunu vermem. Bunları da sunamıyorum. Gösterdik. Yine bir şey olmadı. Mecbur öldüreceğiz dayıyı. Ha şöyle karşısında bir sunsam ne olur? Belki arkası dönük diye görmedi beni ama. Bak ben kimim? Gördün mü?
Lan oğlum dayının önünden ekmeğini aldık lan. Tamam. Bu şaman dayıyı öldüreceğiz. Başka yolu yok. Anlaşıldı yani. Her türlü güzelliği yaptık ama yok. Keşke bir mızrak alsaydım kendime. Ateşe mi gireyim? Oha. Dayı zeki ve çevik ha. Lan bir dur yerden kalkayım. İhtiyara bak lan. Tokatladı bizi ha. Evet. Bu sefer acımıyorum dayıya. Dayı sen arkanı dönemeden aklını alacağım. Sen rahat ol. Lan diğer adama gitti. Adam zaten ölüyordu. Bu şamanlardan korkulur aga. Oo. Alacağım aklını, alacağım. Sen rahat ol. Bu kadar. Lan onu niye öldürdün? <laughs> Neyse madem öldürdün. <laughs> Aga elimizin ayarı yok. Gelene gidene ekmek ediyoruz anasını satayım. İyi şey topladık ha. Vallahi. Şuradan devam edelim. Buranın devamı yok. Burada ne var? Şerefsizlik yaptınız çünkü öldürmem lazım. Size iyilik yaramıyor anasını satayım. İnsanlık yaptık. Yok oğlum, no mercy. Ona da bir tane yaprak vermiştim. Gidip geri alacağım. İnşallah doğru gidiyorumdur. Yani orada gidecek yer yok. Mantıken buradan. Ha o zincirli asansör vardı ya. Oradan aşağı gideceğim moruk. Bak dayı kurtulmuş yalnız ha. Tamam. Gençler oyunu burada bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı geliştirdim kendimi. Efsane oynuyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. İşe gitmem lazım. Yoksa nedense bu bölümde sinirlenmedim. Aksine eğlendim. Bilmiyorum, oyunu sevmeye başladım ya. Tuhaf. O yani oynamayı öğrendikçe oyunu seviyorsun. İlginç. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.